Herkese merhabalar arkadaşlar. Air India konusundaki spekülasyonlar bir türlü bitmiyor ve bu konuda yeni bilgiler de var. Bundan bir önceki videomda sizlerle ön raporu anlatmıştım. Onun hakkında bir takım yorumlar yapmıştım. Bundan sonra sizden gelen yorumlar ve onlara vereceğim cevaplar, ön raporla ilgili ayrıntılı başka bilgiler bu videonun konusu. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında Air India kazasının başka bir videosunda sizlerle beraberiz. Geçtiğimiz videoda sizlere ön raporun yayınlanmasından bahsetmiştim ve buradaki bilgileri sizler için derlemiştim. Oldukça uzun bir videoydu. Ayrıntılı bir takım bilgiler de vermiştim sizlere. Şimdi bugün sizlere başka konularda o ön raporla ilgili ve ondan sonra gerçekleşen bir takım haberlerle ilgili bir takım yorumlarda bulunacağım. Çünkü bunların gerçekten dile getirilmesi lazım. Her şeyden evvel bu raporda anlatılan en önemli olay motora bir şekilde yakıt akışının kesilmesi olayı. Bunda da raporda yazan, ki bu videonun altında da raporun linkini vereceğim size. Raporda yazan olay önce sol, daha sonra da sağ anahtarın, İngilizce tabiriyle switch'in off pozisyona, daha doğrusu cut off pozisyonuna getirilmesi. Bu ne demektir? Motora giden yakıtın kesilmesi anlamına gelmektedir. İkinci ana olay, bizim burada bakmamız gereken olay da pilotlardan bir tanesinin, çünkü raporda böyle yazıyor, bunları sen mi kapattın diye tepki göstermesi, ondan sonra da diğer pilotun hayır ben kapatmadım demesi olayı. Şimdi raporda kimin uçan pilot, kimin uçmayan pilot olduğu son derece açık bir şekilde anlatılmış. First Officer uçan pilot, kaptan da uçmayan, bizim İngilizce tabiriyle pilot monitoring işi yapan. Dolayısıyla uçan pilot kalkıştan hemen sonra ya iki eli de lövyede olur, ya bir eli lövyede olur, bir eli de gaz kollarında olur. Değişik firmaların değişik prosedürler, yaklaşımları var bu konuda. Bazen iki elle uçmanız sorun olmuyor. Bazı firmalarda da hayır, bir elin mutlaka gaz kolunda olsun denilebiliyor. Bu çok da önemli değil ama önemli olan burada o pilotun, yani first officer'ın iki elinin de meşgul olması. Bu durumda geriye kalıyor iki tane ayrı el. Burada da kaptan var. Kaptanın bir tane eli mutlaka ve mutlaka meşgul. Neden? Çünkü hava trafikle konuşuyor ve bu sırada Mayday Mayday motor kaybı da yaşadık diye de bir hava trafiğe bir bilgi aktarması var. Ama onun dışında kaptanın bir eli boş. Neden diyecek olursanız kaptan her zaman için kalkışta elini gaz kollarının üzerinde tutar. V1 noktasına, yani karar verme noktasına geldikten sonra da o elini oradan çeker ki o hızdan sonra artık kalkıştan vazgeçemezsiniz. O hızdan sonra da kalkıştan gayri ihtiyari bir şekilde vazgeçmesini önlemek amacıyla kaptanlar ellerini çekerler. Peki bundan sonra ne oluyor? İşte o önemli. Raporda yazılan Ki raporunda eleştirdiğim noktalarından bir tanesi bu. 0,1 saniye aralıklarla önce sol sonra da sağ cut-off anahtarının, yani yakıt anahtarının cut-off pozisyonuna getirilmesi. Şimdi bu aynı şekilde bizde 747'lerde de var. Hem size buradan göstereceğim. Bakın şuradaki pozisyon cut-off pozisyonu aşağıda duruyor. Şurada da run pozisyonunda, tabii bizde 4 tane motor olduğu için 4 tane var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu daha önceki videoda da anlattım. Şu noktadan, yani şu pozisyondan bu pozisyona getirmek o kadar kolay bir şey değil. Neden kolay bir şey değil? Çünkü orada bir çentik de demeyelim de bir mekanizma var. Ve bu 747'lerde de, 757'lerde de, 67'lerde de, 37'lerde de kullanılan bir sistem. 787'lerde de bu sistemi kullanmışlar. Bunun üreticisi Honeywell bu arada, Boeing değil. Hani herkes şimdi diyor ya Boeing bazı gerçekleri kapamaya çalışıyor, pilotlara atıyor her şeyi diye. Onu da anlatacağız. Burada anlatılan olayı birazcık irdeleyelim çünkü burası gerçekten önemli. 0,1 saniye arayla önce sol sonra da sağ motorun kapatılması demek aslında bunun kimin tarafından da yapıldığı konusunda biraz bize ipucu veriyor. Neden diyecek olursanız bu prosedür aslında siz gelip uçuşunuzu tamamladık, ondan sonra da kapıya yanaştıktan sonra motorları kapatma prosedürüyle aynı. Biz pilotlar hava yolunda uçarken uçakları kas hafızasıyla uçururuz. Bu biraz çok afaki gelecek size belki ama bir pilotun kokpitte yaptığı bütün hareketler aslında flow denilen bir akışkan şeklinde gerçekleşen bir takım hareketlerdir. Bu sistemlerin bilgileriyle de doğru orantılıdır ve uçakları bu şekilde uçurmanız istenir. Özellikle dediğim gibi hava yolu ortamlarında. Bunu aynı zamanda uçakları üreten firmalar da kardeşim bak önce şunu yap, sonra bunu yap, arkasından bunu yap şeklinde bir şekilde bize anlatırlar. Bunu kitaba koyarlar. Daha sonrasında biz bunları hafızadan yaparız. Mesela bir motor çalıştırma sonrasında, motorlar çalıştırdıktan sonra ben kendi uçağım adına, kendi şirketim adına söylüyorum. First Officer önce gider APU'yu kapatır. Arkasından hidrolikleri hepsini auto pozisyonuna getirir. Arkasından de-icing pozisyonuna ilgili bir şeyler yapması gerekiyorsa onları on pozisyonuna getirir vesaire vesaire. Ve bunları bir kitaba bakarak yapmaz. Çünkü biz bunları defalarca yaptığımız için defalarca yapılan iş de dediğim gibi kas hafızasıyla ellerinizin, kollarınızın hareketi sayesinde gerçekleşir. Şimdi aynı şekilde bir yere, park yerine gelip motorları kapatacağınız zaman da demiştim bizde 4 tane motor var diye. Önce 1, sonra 2, sonra 3, sonra 4 numaralı motorların yakıt akışını keseriz. Bu şekilde motorlar kapatılır bizde. Dolayısıyla aynı şekilde 787'lerde de bu mümkün. Embraer 170'lerde ne yapıyorduk 190'larda? Gaz kollarının önünde bir düğme vardı. Onu off pozisyonuna getirip motoru öyle kapatıyorduk. Dolayısıyla değişik hava araçları üreticilerinin değişik şekillerde bunu gerçekleştirmesi mümkün. Ama işte burada dediğim şey, ben bir kitaba bakıp bir dakika ya ben ne yapmam lazım demiyorum. Geldikten sonra parking brake'i set ettikten sonra belli kıstaslar yerine geldikten sonra 1 numaralı motor, 2 numaralı motor, 3 ve 4 şeklinde soldan sağa bir şekilde kaptan olarak motorları kapatırız. Şimdi buradaki gerçekleşen olay neydi? 1 numaralı motorun önce kapatılması, arkasından da raporda iyi yazılmamış ama bir saniye sonra 2 numaralı motorun kapatılması olayı. Burada gelen yorumlar var. Efendim kokpitte birisi olabilir miydi diye. Tabii ki olabilirdi. Bu konuda herhangi bir bilgi yok ön raporda. Ama bakın burası işte dediğim gibi çok önemli. İki motoru da aynı anda kapatmak diye bir şey söz konusu değil. Sizi başka bir olaya götüreyim. Onu da anlatmıştık size. Alaska Hava Yolları diye geçiyor ama onun aslında bir regional uçağı olan Horizon Air'de jump seat uçan, Embraer 170'te uçan bir pilot bir anda bir takım aldığı ilaçlar, uyuşturucular sonucunda bir anda motorları kapatmaya çalışıyor. Ve bunu yapmaya çalışırken de gaz kollarının önündeki o size söz ettiğim off düğmeleriyle değil, yukarıda motorların yangın durumunda çekilmesi gereken bir takım düğmeler var, kollar var. Onların ikisini birden çekmeye çalışarak yapmaya çalışıyor. Şunu söylemeye getiriyorum. Eğer kokpitte arkada oturan birisi varsa ve bu olayı gerçekleştirmek istiyorsa, yani bir zarar vermek istiyorsa, yapacağı en akıllıca ve en doğru şey iki switch'i birden, iki anahtarı birden kaldırıp off pozisyonuna getirmek olabilirdi. Ama bunu 1 ve 2 numaralı motorlar şeklinde yapıyor. Dolayısıyla siz eğer sol koltukta oturuyorsanız sizin kas hafızanız bunu normal her zaman her uçuştan sonra yaptığınız gibi 1 ve 2'ye sırasıyla kapatmanızı öngörebilir. Şimdi dediğim gibi ben hiçbir videolarımda kazanın sebebi şudur demiyorum. Bir takım olasılıklardan söz ediyorum. Bir önceki videomda sizlere bir tane bültenden bahsetmiştim. Boeing 737'lerde gerçekleştirilen bültenlerden ve burada gerçekleşen bir takım sorunlardan bahsetmiştim. Burada neler oluyor onu anlatmamız lazım. Burada olan şey yaşanan bir olay ama 737'lerde yaşanan bir olay. Fakat aynı parça diğer uçaklarda da kullanıldığı için bir servis bülteni yayınlanıyor. Bu bülten sonucunda bütün bu işletmeciler gidiyorlar, bakıyorlar aynı sorun bizde de var mı? Ve bunun sonucunda diyorlar ki hayır, bizde bu sorun yok. Bunu Boeing'e bildiriyorlar, diğer firmalara bildiriyorlar, Honeywell'e bildiriyorlar ve bunun sonucunda müdahale edilmesi gerekilecek derecede önemli bir olay olmadığı anlaşılıyor. Ama bir olasılık var mı? Tabii ki var. Ben size sürekli olarak açık kapılar bırakmaya çalışıyorum. Onun dışında bunların birer saniye arayla meydana gelmiş olması da son derece zor bir ihtimal. Dediğim gibi o mekanik mekanizma yüzünden. Elektronik bir takım sıkıntı olabilir mi burada diye düşünebilirsiniz. Mümkündür. Ona da araştırmacılar bakacaklar. Onu şimdilik olmamıştır diyemeyiz tabii ki. Şimdi gelen yorumlardan bir tanesi de kokpitte aslında 3 tane pilot vardı. Bu bize söylenmiyordu çünkü 9 saatlik bir uçuş yapacaklardı deniyor. Özellikle Amerika'da 9 saatlik uçuşlar anca çok ender havayolu, yolcu havayollarında olabiliyor. Biz kargo pilotları biraz daha değişik kurallarla, daha çok fazla çalıştığımız kurallarla uçuyoruz. 8 saatin üzerinde biz mutlaka 3. bir pilota ihtiyacımız var. Ne yazık ki Avrupa'da, Hindistan'da, Orta Doğu'da bu mümkün değil. Çok daha uzun süre İki pilotla uçmanız mümkün. Dolayısıyla burada üçüncü pilotun olma ihtimali yok. Burada anlatılması gereken başka bir olay daha var. Bu raporda söz edilen kaptanın PIC uçuş saati. Burada da deniyor ki işte 2021 yılında ATPL'ini almış bu kaptan. Ondan sonra aradan 4 yıl geçiyor. 12 Mayıs 2021 ile 12 Mayıs 2025 arasında geçen bir zaman 4 yıl. Bu zaman zarfında da yaklaşık 8260 saat PIC uçuşu yapıyor deniyor. Bu kadar PIC uçuşu nasıl yapmış? İşte PIC olması için ATPL'ini almış olması lazım. Bu kadar uçuşları ATPL'i aldıktan sonra mı gerçekleştirdi? O zaman senede 2065 saat uçması gerekiyor deniyor. O mümkün değil tabii ki. Dolayısıyla burada aslında Türkiye'deki arkadaşlar bu konuda çok daha şeyler. PICUS denilen, PIC Under Supervision denilen bir sistem var. Siz First Officer bile olsanız, ATPL'iniz bile olmasa o uçuşlara PICUS olarak adlandırıldığında daha sonradan siz PIC hakkına kavuştuğunuz zaman da o uçuşları da PIC olarak gösterebiliyorlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış o tartışılır. O tamamıyla apayrı bir konu. Şimdi gelelim başka bir konuya. İniş takımlarının biraz böyle öne doğru inik olduğu gösterildi. Halbuki normalde kalkışlarda ve inişlerde iniş takımlarının şöyle yukarıya doğru olması lazım. Şöyle gösterelim iki iniş takımının da. Bunun da nedeni iniş takımlarını Boeing 787'lerde yukarı çektiğiniz zaman burada olan olay kapaklarının açılıp iniş takımlarının pozisyonunun değişip ondan sonra içeri alınması olayı. İşte deniyordu ki bu ilk ortaya çıkan videoda iniş takımları öne doğru eğik olduğu için bunların büyük olasılıkla iniş takımlarını yukarıya çektiklerini düşünüyoruz demişlerdi. Burada çekilen videoda belki de bir illüzyon var. Belki de görsel olarak bir yanılsama var. O nedenle de zaten kaza raporunda da iniş takımlarının aşağıda lövyesinin en azından aşağı olduğu teyit edildi. Bu daha sonradan yapılacak olan incelemelerde de ortaya çıkacaktır. Bunun dışında dün bir spekülasyon ortaya atıldı. Hani anlatmıştık ya, pilotlardan bir tanesi ya kardeşim neden sen motorları kapattın dediğini söylemiştik. Bunun ben zaten First Officer olabileceğini konusunda bir spekülasyon yapmıştım. Çünkü genellikle First Officer'ın müdahale etmesi mümkün olmadığı için diğer kişiye müdahale etmesi gerektiğinde burada birazcık da bize ipuçları kaptanın bunları kapattığı yönünde bir şey veriyor. Kaptan bunları daha sonradan run pozisyonuna da getirmiş olabilir ki kaza sonucunda da kaza enkazında da bunlar run pozisyonundaydı. Demek ki kısa bir sürelik kapayıp açma olayı mı oldu veya kapattı, arkasından First Officer bağırınca çağırınca arkasından belki de adam pişman oldu, yukarıya çekti onları, tekrar çalışır vaziyete getirdi ki kaza ön raporunda bahsedilen bir olay var. Sol motor özellikle yavaş yavaş çalışmaya da başlıyor bir yerden sonra ama maalesef 787 motorlarında bu General Electric'in yaptığı bu motorlarda ki modern motorların en büyük özelliklerinden bir tanesi işte Pratt & Whitney'ler gibi, Leap'ler gibi vesaire türünden bu Neo'larda kullanılan, 787'lerde kullanılan, 747-8'lerde kullanılan motorların çalışma süreleri diğerlerine göre çok daha uzun.
Dolayısıyla siz kalkıştan hemen 300 feet sonra bunları kapattığınız zaman, bunları tekrar çalıştırmaya kalktığı zaman ya elektronik olarak ya da sizin tarafınızdan zaman alıyor. Dolayısıyla şöyle de bir şey var. Kalkıştan 300 feet sonra bunları kapattığınız zaman sizin buradan kurtulma şansınız da o derecede azalıyor. Tabii bu uçağı tasarlayanlar hiç kimsenin böyle bir salaklık yapacağını düşünmemişlerdir. Biz motor arızası bile olsa motor arızasından hemen sonra yaptığımız şey önce uçağı iyi bir irtifaya alıp ondan sonra motorları kapatmak vesaire vesairedir. Ki bu bazı videolarda, sosyal medyada yanlış anlatılıyor. İşte motorumuzu kaybettik, hurra hurra şeklinde bir yaklaşım söz konusu değil. Dolayısıyla bu motor kaybında da 300 feet'te olduğu zaman siz zaten bir motoru kaybettiğinizde yukarıya doğru zaten tek motorla tırmandığınız için 787'lerden bahsediyorum. Bunun zamanın çok da önemi yok. Yani siz motoru çalıştırmaya çalıştığınızda zaten o kendiliğinden FADEC denilen sistem çalıştırmaya çalışıyor. Tekrardan motoru çalıştırmaya çalışıyor ki size yardımcı olsun. Ama bunun sonucunda çalıştırılamazsa eğer, gerçekten de bir yangın filan türünden bir şey varsa tek motorla yine devam edebiliyorsunuz yüksekliğe, irtifaya. Ondan sonra gerekli checklistleri yapıyorsunuz. Ondan sonra yanan motoru veya arıza olan motoru cut-off pozisyonuna getiriyorsunuz. Dolayısıyla bunun bu noktaya getirilmesi çok acayip. Bana gelen başka bir soru daha var. Ya işte bunlar böyle cut-off pozisyonuna geldiği zaman veya motorlar durduğu zaman hiçbir uyarı gelmiyor diye. Biz size Kaptan Baha simülatör takımı olarak bunu tekrardan yarattık. Bunları kapattığınız zaman, şimdi de görüyorsunuz zaten görsellerde. Bunları kapattığınız zaman ekranda, EICAS denilen ekranda, motorların da çalıştığı ekranı gösteren kısımda size gerekli bütün bilgiler veriliyor ve burada gerçekten de motor kapanmıştır, işte hidrolik akışında bir sorun vardır filan diye bir sürü ikincil mesajlar da gelebiliyor. Bu durumda zaten sizin uçağın tasarımı itibariyle bir mesaj almamanız söz konusu değil. Çünkü uçağın tasarımının bir parçası bu. Uçaklar sertifikasyon tarafından geçerlerken bu mutlaka olması gereken mesajların da çıkıp çıkmadığı ortaya çıkıyor. Bir başka konu daha var. Kokpitte kamera olsaydı biz burada ne olduğunu tam olarak görürdük diye bir argüman var. Kokpitte kamera olayı maalesef bir sürü insanın dile getirdiği, olmazsa olmaz diye düşündüğü bir olay. Aslında sadece bu kazaya bakarak yola çıkarsak, kokpitte kamera olsaydı ve biz bunları da hemen işte internet aracılığıyla download etseydik veya insanlar, araştırma yapanlar download etselerdi çok daha güzel olurdu diye düşünüyor olabilirsiniz ama sadece bu açıdan baktığınız zaman olaya. Kokpitte kamera olmasını neden insanlar istemiyor? Çünkü çok basit bir şeyi var. Kokpitte zaten eğer bir uçuşla ilgili bir hata yapılıyorsa bunu Flight Data Monitoring denilen şirket tarafından yönlendirilen bütün verilerin değerlendirdiği olaylarda veya FOQA denilen Aslında hem sendikaların hem de pilot gruplarının beraber ortaya koydukları hataların yakalanma amacıyla ortaya çıkan veri toplanma olaylarında bunları yakalamanız mümkün. Dolayısıyla kokpite kamera koyduğunuz zaman özellikle işte bir takım hava yolları, Orta Doğu'daki bir takım hava yollarından bahsedelim. Hatta Türkiye'deki bile hava yollarından bahsedebiliriz. Bir takım kokpitte hatalar yapıldığı zaman pilotlar tarafından just culture, adil kültür olayından çok daha uzak bu hava yolları. Buna Hindistan'daki hava yolları da dahil. Şimdi beni tefe koyacaklar yine biliyorum ama adil kültür açısından biz hala olmamız gereken yerde değiliz maalesef. Bunun da nedeni ne? İşte bakıyorsunuz kokpitten adam çağırıyorlar. Diyorlar ki kardeşim tamam senin iş akdin feshedildi. Neden? Performansın şey olmadı. Kokpitte mesela yanlış bir hareket yapan bir insan olabilir. Hepimiz hata yapıyoruz. Uçağın güvenliğini etkilemeyecek hatalar yapabiliyoruz. Ama kokpite kamera konulduğu zaman o zaman vay efendim senin çoraplarının rengini gördük. Çorapların beyazdı. O yüzden sen bizim üniforma kurallarımızı çiğnedin. Al sana ceza diye ceza yazmak da mümkün. İşte bundan çekindikleri için ve gerektiği takdirde yönetimin ne kadar pilotlar karşıtı olabileceği, gözünün üzerinde kaşın var deyip işten atıldıklarını bildikleri için insanlar hala ve hala kokpitte, özellikle de sendikalar kokpitte kamera konulmasına karşılar. Kazaların aydınlatılması açısından eğer böyle bir şey yapılacaksa mutlaka ve mutlaka son derece güvenli bir şekilde bunların kesinlikle disiplin amacıyla kullanılmayacağına dair güvenceler verilmesi lazım. Pandemi öncesinde ve pandemi sonrasında gördük insanlar nasıl işten çıkarıldılar Orta Doğu'daki bir takım hava yollarından. Benim Orta Doğu'daki öğretmen bir arkadaşım divert etti diye başka bir meydana gitti diye meydandan gereksiz yere bulundu. Daha sonradan yapılan araştırmada gereksiz yere sen başka meydana, yedek meydana gittin deyip adamı işten attılar. Senelerini havayoluna vermiş ama atabiliyorlar. İşte böyle bir ortamlarda kokpitteki kameralar gerçekten kariyer açısından da çok büyük endişeler doğurur. Ben bu yüzden karşıyım. Evet, bugün sizlerle tekrardan Air India olayını birazcık daha irdeledik. Eğer bu konuda başka sorularınız, başka yorumlarınız varsa aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Kokpitte kamera olup olmaması konusunda sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Bambaşka Kaptan Baha videolarında görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, esen kalın ve havacılıkla ve bu kanalda kalın. Hoşça kalın.